Herkese merhaba. Adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'da emlak danışmanlığı yapıyorum. Bu videomda ben yerinizde olsaydım nasıl başlardım ve nasıl devam ederdim? Oturum izni için neler yapardım? Onu paylaşmak. Benim için sizin yerinizde olsaydım kısmı çok önemli. Çünkü emlak alımı konusunda benim için ilk kriter eğer kendi param olsaydı bu mülkü alır mıydım sorusunun cevabı evetse evi, evleri, arsayı, konutu, taşınmazı insanlara öneriyorum. Kendim almayacağım bir yeri de başkasına aldırmıyorum. Bu tabii bazen müşteriyle karşı karşıya gelmemize sebep oluyor. Çünkü bazı müşteriler bir evde takılıyor. Söylüyorum şurada şuna dikkat et, buna dikkat et, şu böyle olması lazım, bu böyle olsaydı daha iyi olurdu. Buna rağmen müşteriyle karşı karşıya geliyoruz. Benim görevim burada fikrimi söylemek. Yanlış olabileceğini öngördüğüm şeyleri müşteriyle paylaşmak ve müşteriye 100 metrede şöyle bir çukur var, şu çukura düşme demek. Genelde mülk konusunda tecrübeli insanlarla yaşıyoruz bu karşı karşıya gelmeyi, bu çekişmeyi. Bazıları ile bazılarını önleyemiyorum, bazılarını ikna edebiliyorum. Genelde emlak sektörünü çok çok iyi bilen insanlarla anlaşmak daha da zor olabiliyor. Çünkü kendi alıştıkları şekilde, kendi alıştıkları stratejiyle, Türkiye'de alıştıkları şekilde mülk alımı yapmak istiyorlar. Bu çok sağlıklı bir şey değil. Ne kadar bilirsen bil, her ülkenin kendine ait bazı lokal gereksinimleri, lokal alışkanlıkları, o ülkeye ait özel durumlar olabiliyor. Örnek veriyorum. İki örnek vereyim. Birincisi şu. Yunanlılar için deniz manzarası bizim Boğaz manzarasıyla karşılaştırılırsa o kadar önemli bir şey değil. Yunanlılar için Akropol'ün manzarası deniz manzarasından daha önemli. Bunu zaten kıyı şeridindeki evlerin fiyatlarından anlayabilirsin. Akropol gören bir evin fiyatıyla denize nazır bir yerin fiyatı çok çok farklı. Örnek veriyorum, Yunanistan'da insanlar, Yunanistan'ın iklimi, yani daha doğrusu Atina için konuşalım. Atina'nın iklimi bizim İzmir'deki iklim gibi. Ama şöyle bir durum var. İnsanlar burada zamanlarının çoğunu, evdeki zamanlarının çoğunu balkonda geçiriyor. Niye? Çünkü hava durumu buna müsait. İnsanlar evde çok sigara içmiyor.
Sigara içmek istedikleri zaman balkona çıkıyorlar ve burada balkonun kullanımı Türkiye'dekinden daha fazla. Şimdi ben biliyorum Türkiye'de 30 sene yaşadım. 20 senedir Atina'da yaşıyorum. Biz balkonları PVC ile kapatıp onları da evin içine katma yolunda bir strateji izliyoruz Türkiye'de. İşte kapatalım, jaluzi koyalım, kimse bizi görmesin. Yunanistan'da böyle değil. Yunanistan'da kimse kimsenin ne yaptığına çok çok fazla bakmıyor. Dolayısıyla balkonda rahat rahat hiç kimse gözlerini dikmeden oturabiliyorsun. Bu bir özellik. Bunun gibi bir sürü özellik var. Bunları bilmeniz benim için önemli. Şimdi yatırım yoluyla oturum izni konusundaki işlemde hangi profesyonellerle irtibatınız olmak zorunda? Sizin yerinizde olsaydım ben ne yapardım? İlk önce bir avukat bulurdum. Güvendiğim. Bu bir güven işi. Güven çok klişe bir laf oldu ama emlakçılık bir trust business. Bir güven işi. Çok genel anlamda olan bir şey ama yani bu ifadeyi daha iyi anlayabilmek için güven kelimesini öngörülebilirlikle değiştirirseniz bu konuyla alakalı her şey daha temiz size görülür. Daha temiz görürsünüz. Ne demek öngörülebilirlik? Hizmet ve bilgi ve nasihat alacağınız profesyonelin nasıl davrandığını önceden görebilmenizle alakalı bir şey bu. Güven çok önemli. Güvenmediğiniz insanla çalışmayın. Burada ön sezilerinize güvenmenizi öneririm. Ön seziler genelde bu konularda yanlışlık yapmaz. Emlak alımı konusunda bulmanız gereken önemli kişiler. Birincisi, önem sırasına göre söylüyorum. İyi bir avukat bulmanızı öneririm. Türkçe bilebilir, İngilizce bilebilir, Yunanca bilebilir. Tercüman tutabilirsiniz. Parantez açıyorum. Türkiye'den yurt dışında mülk satın almak isteyen veya iş yapmak isteyen insanların düştüğü bir tuzak genelde bu oluyor. Türkçe bilen birini arıyorum. Türkçe bilen birini arama. Eğer gerekirse Türkçe bilen bir tercüman tut. Bunun maliyeti vardır. Bunu karşıla. İşi yapan en iyi insana git. Nasıl ki sağlık anlamında kulağımız ağrırken, nasıl ki Türkçe bilen bir doktor aramıyorsak, işi doğru yapan biriyle çalışmanız sizin için sağlıklı sonuçlar getirir. Başınız ağrımaz.
Nasıl ki burada tabii uzmanlık alanı da var. Kulak problemi için göz doktoruna gitmediğiniz gibi emlak konusunda ihtisaslaşmış bir profesyonelle çalışın. Özellikle avukatlarda. İkinci önemli kişi emlakçı. Bulacağınız emlakçı, emlak danışmanı veya emlak konusunda bilgi alabileceğiniz kişinin de yine bir uzmanlık alanı olmalı. Emlakçıların bir emlakçı her şeyi yapamaz. Bu çünkü zaman yoktur. Bilgiden veya kabiliyetten değil. Zaman bizim en büyük dostumuz ve düşmanımız. Bizim için önemli olan şeyler, bir emlakçı için önemli olan şeyler zaman, alınan bilginin doğruluğu, sağlığı ve psikolojik durumumuz ve enerjimiz. Bundan başka bir sermayemiz yok. Emlakçı seçimi konusunda nelere dikkat etmeniz gerektiği konusu uzun bir konu. Bu konuyu ileriki videolarda işleyeceğim. Ondan sonra rahat bulmanız, yani sizin için önemli olan bir mühendis. Mühendis niye önemli? Çünkü mülk satın alınırken alacağınız mülkün inşaat anlamında, kanun anlamında, yani inşa edilmiş olmasının kanuna karşı, kanunlara karşı düzgün olması durumunu kontrol eden kişi mühendistir. Ve bence önemli bir konudur. Ondan sonra noter, bir noter gerekir. Noter burada devleti temsil eder ama alıcıya aittir. Noterin parasını alıcı verir. Dolayısıyla o da sizi koruyan, sizi daha fazla koruyan bir profesyoneldir. Onun dışında bir bankada hesap açacağınız için bankada rahat konuşabileceğiniz, anlaşabileceğiniz, kolaylıklar sağlayabilen, kanun dışı bir şey söylemiyorum ama kolaylıklar sağlayabilen birini bulmanız lazım. Bunlar satın alma işlemi için gerekli olan önemli kişiler bunlar. Ben yurt dışında, ben İspanya'da bir mülk alsaydım bunları kontrol ederdim. Bunlar doğru insanları bulmaya çalışırdım. Mülk konusuna girmeye çok acele etmeyin. Mülk bulunur. Fırsatlar bitmez.
Bunu tecrübeyle söylüyorum. Fırsatlar bitmiyor her zaman. Eğer çalışıyorsan ve işinin başındaysan fırsat yakalamak zor bir şey değil. Tabii bu fırsatlar günde, haftada, ayda 100 tane değil. Bir iki tanedir, 3-5 tanedir. Ama fırsatlar bitmez. Dolayısıyla sizin öncelik göstermeniz gereken şey kiminle çalışacağınızı gönül rahatlığıyla seçmek ve bunun üzerinde gitmek. Burada çalışacağınız insanların mülkü aldıktan sonra, paralarını verdikten sonra sizin problemlerinizle ilgilenip ilgilenmeyeceği çok önemli bir konu. Çünkü siz burada, yani burada olmayacağınızı düşünerek konuşuyorum. Çünkü müşterilerimin çoğu %99'u Yunanistan'da yaşamıyor. Dolayısıyla yurt dışında 1000 kilometre, 1500 kilometre uzaktan alacağınız mülke ulaşım konusunda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani bir evin musluğu patladı diye 1500 kilometre yapmak zorunda kalmayın. Çalıştığınız insanların sizin işleminiz bittikten sonra yanınızda olacağına emin olmanız lazım. Yatırım yoluyla oturum izni işleminde önemli olan kişiler bunlar. Bunun dışında bana göre önemli bir husus yok. Bütün bu kişileri bulduktan sonra alacağınız ev konusunda çalışmaya başlayabilirsiniz. Ama birinci adım kimle çalışacaksınız? Bu bence en önemlisi. Sorularınız varsa internet sayfamızda gözüken e-mail adresine veya internet sayfamızda gözüken mobil numaralara sorularınızı Türkçe yazabilirsiniz. Bunlara elimizden geldiği kadarıyla cevap vermeye çalışacağız. Bundan sonraki videolarımda biraz daha teknik konulara geçeceğim. Çok çok büyük bir konu, çok çok geniş bir konu. Videolarla tamamlayıp tamamlayamayacağımı çok emin değilim. Ama genel şartlar itibariyle süreç budur.
Videomu seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Like ve kayıt olun. Herkes öyle söylüyor. Bu bizim için önemli. YouTube like'larla ve kayıt olmakla alakalı olarak algoritmasını kullanarak başka insanlara da bu videoları öneriyor. Çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.